Selam arkadaşlar, ben Şengül. Şengül'ün Sihirli Falları kanalına hoş geldiniz. Sevgili terazi burçları, nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Efendim sizler için şöyle on beş Temmuz otuz Temmuz arası taş falı tarotunuza bakacağım, kaderinize bakacağım. O iki haftalık süreçte sizlere neler bekliyor? Bununla alakalı açılım yapacağım efendim. Tabi bunlar genel yorum sevgili arkadaşlarım. En net açılım kişiye özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum. Çay falı, kahve falı, taş falı, tarot kadere bakılır, yıldıznameye bakılır, su falına bakılır, kurşun dökülür, kurşun falına bakılır. Hangisini arzu ederseniz buyurun gelin efendim. Hepsini de arzu edebilirsiniz. Değişik değişik fallarımızdan birçok haberler almış olursunuz sevgili terazi burçları. Kafanızdaki sorulardan kurtulmak istiyorsanız, merak ettiklerinizi öğrenmek istiyorsanız, gelecekten haber almak istiyorsanız özel açılım şart. Sizleri mutlaka özel açılıma bekliyorum. Benden özel açılım isteyen sevgili izleyenlerim, videolarımın altında bulunan açıklama kısmındaki WhatsApp numaramdan asistanıma ulaşarak bilgi alabilirsiniz. Yer ayırtabilirsiniz efendim. Şimdi genel yorumumuza dönüş yapalım. Sevgili terazi burçlarının iş hayatıyla alakalı eğer iş başvuruları yaptıysanız yüzde yirmi beşinize gelin başlayın çalışın diyeceklerdir efendim. O konuda şansınız var. Kesenizde bir bereket var, bir büyüme var sizin. Cüzdanınızda büyüme var efendim. Zam alabilirsiniz. Beklemediğiniz yerlerden alacaklarınız varsa alacaklarınızı tahsil edebilirsiniz. Gayrimenkullerde de şanslı görüyorum sizi. İktidar sahibi olacaksınız. Kaderiniz bunu göstermekte. Yollarınız açık görülüyor. Sevgili terazi burçları, yalancı iki yüzlüler sizi hayal kırıklığına uğratabilir efendim. Onlara karşı temkinli olun ama her şey bitmiş değil. İlişkilerinize gelince, ilişkilerinizde yüzde otuz beş civarında efendim barışlar görülüyor. yüzde otuz beş civarınızda ilişkilerinizde barış görülüyor. Evliliğiniz iyi görülüyor. Sıkıntıları bir şekilde atlatmayı başaracaksınız. Ufak tefek acemi şansı yaşayabilirsiniz ama bir şekilde atlatacaksınız. Sağlığınız iyi görülüyor efendim. Ufak tefek kuşkularınız var ama boşuna kuşku duymayın. Sağlığınız iyi görülüyor. Bir şans da kapınızı çalacak sizin. Yeşermeler olacak. Kurak topraklarınıza yağmurlar yağacak. Bolluk, bereket gelecek sevgili efendim terazi burçları. Bir şans kapınızı çalacak iki hafta içerisinde. Evet efendim, tabi bunlar genel yorum sevgili arkadaşlarım.
En net açılım kişiye özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum. Çay falı, kahve falı, taş falı, tarot kadere bakılır, yıldıznameye bakılır, su falına bakılır, kurşun dökülür, kurşun falına bakılır. Hangisini arzu ederseniz buyurun gelin efendim. Benden özel açılım isteyen sevgili izleyenlerim videolarımın altında bulunan açıklama kısmındaki WhatsApp numaramdan asistanıma ulaşarak bilgi alabilirsiniz. Yer ayırtabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Bir sonraki açılımımda tekrar görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.